Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, bu çatışmada ikinci veya üçüncü bir cephenin açılmaması konusunda başından beri çok netiz açıklamasını yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ile bir araya geldi. Blinken, İsrailli rehineleri güvenli bir şekilde geri getirmek için her şeyi yapmakta kararlı olduklarını söyledi. Blinken burada yaptığı konuşmada, bu çatışmada ikinci veya üçüncü bir cephenin açılmaması konusunda başından beri çok netiz ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail ve Filistin'deki çatışmaların başlamasından bu yana üçüncü kez İsrail'e ziyaret gerçekleştirdi. Blinken, başkent Tel Aviv'e gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Savaş Kabinesi ile görüştü. Netanyahu ve Blinken'in basına kapalı gerçekleşen görüşmesinin ardından Savaş Kabinesi ile toplantıya geçildi. Toplantıda, Blinken ve heyetine İsrail ordusu tarafından çatışmalara ilişkin hazırlanan bir video izletildi. Blinken, Netanyahu ile görüşmesi sonrası İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ile bir araya geldi. Görüşmede rehinelerle ilgili açıklamalarda bulunan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, İsrailli, Amerika Birleşik Devletleri'li ve farklı uyruklu çok sayıda insan var. Onları aileleri ve sevdiklerinin yanına güvenli bir şekilde geri getirmek için elimizden gelen her şeyi yapmakta kararlıyız, dedi.